Hoca efendi Mustafa İslamoğlu'yla ne uğraşıyorsun? Onu hiç sorma. Ona girersek namazları kaçırırız. İkindi, akşamı kaçırırız. Onu sorma. Çünkü biz Arifan dergisinde bunları yayınladık. Ben sana şunu söyleyeyim, anla. Mustafa İslamoğlu'nun kitabı İman mı adı İslam'ını 17 sene evvel yazmış. Bugüne kadar da bunu kimse niye dile almamış? Kitapta ne yazıyor? Kadere inanmak tartışmalı, lüzumsuz fazlalıktır. Ben bunu reddiyemi yazdım. Onun kitabından da cildini, sayfasını verdim. Amentü'nün şartı kaç? Bu buradan birini yoldu 5'e indirdi. Öbürleri de Yahudi Hristiyanlar hakkında 2'ye indirdi. Böyle kuşa çevirecekler bu işi yani. Bir adam kadere inanmak şart değil diyorsa, ben sizi, onun durumunu sizin akıllarınıza havale ediyorum. Daha ona dünya kadar reddiye yaptım ama onlara gelmeye lüzum yok. Resulullah buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bu okuduğum hadis-i şerif Ebu Davud'dadır. Ebu Davud kütüb-i sittedendir. Sahih altı kaynaktandır. O bu hadisi inkar ediyor. Çünkü niye inkar ediyor? Kaderi inkar edenlere çattığı için. Ve diyor ki Emeviler onu bunu öldürecekleri zaman kaderi buymuş demek için bu hadisleri uydurdular diyor. Ya nereden uyduracak Ebu Davud'daki sahih kaynakta Emeviler uydurduysa din diye bir şey kalmadı o zaman. Neye inanacağız? Kendisi başka durumlarda delil alacağı zaman Buhari'den, Müslim'den, Ebu Davud'dan kaynak veriyor. Ama işine gelmeyen hadis olduğu zaman bunu sokuşturmuşlar diyor. Böyle şey olur mu? Bu hadis-i şerifte ne buyuruyor? El kaderiyetu mecusu hâzihil ümme likulli ümmetin mecus. Her ümmetin içerisinde mecusiler var. Ve inne mecuse hâzihil ümme, benim ümmetimin mecusileri ellezîne yekulûne lâ kader, kader yoktur, alın yazısı yoktur diyenlerdir. İmmerizu, bu adamlar hasta olurlarsa felâ te'udûhum, bunları ziyarete gitmeyin. Ve immâtû, ölürlerse felâ teşhedûhum, cenazelerine gitmeyin. Hum şi'atü'd deccal, alın yazısı kader yoktur diyenler Deccal'ın fırkasıdır. Ve hakkun alallah en yulhikahum bid-deccal. Allah söz verdi ve karar verdi, kendi adına hak olsun diye yemin etti. Kadere inanmayanlar Deccal onların zamanında çıkarsa Allah onları Deccal'a iman ettirecek, Deccal'a uyduracak. Eğer onlar ölürseler, Deccal sonra çıkarsa, mahşere çıktıklarında Allah onları Deccal'a ilhak edecek, Deccal'la haşredecek. Bu Ebu Davud hadisidir. Alın yazısı yoktur dedi mi bir adam, havada uçsa ondan kaçın. Bir adam alın yazısı kader yoktur dediyse, o ehli sünnetten de çıkmış, dinden de raydan da çıkmış, o artık bal aksa ağzından, istediği kadar hoca olsa, keramet gösterse kaçın. Kader bizim imanımızdır. Ben size Allah için söylüyorum. Kimse beni sevsin diye değil.